Amca. Amca ne demek imam yok?
İmam mı? Yani ben bir yerde okumuştum, artık onlardan pek kalmadı diye biliyorum ama.
Var var. Burada var.
İmam Bey! İmam Bey! İmam Bey!
Amca. Amca ne demek imam yok?
İmam mı? Yani ben bir yerde okumuştum, artık onlardan pek kalmadı diye biliyorum ama.
Var var. Burada var.
İmam Bey! İmam Bey! İmam Bey!
Amca. Amca ne demek imam yok?
İmam mı? Yani ben bir yerde okumuştum, artık onlardan pek kalmadı diye biliyorum ama.
Var var. Burada var.
İmam Bey! İmam Bey! İmam Bey!